Allah Azze ve Celle'ye ve onun çağrısına sırtını dönen, dünyayı önceleyen motivasyon hangi bir biçimde şekillenirse şekillensin, dünyayı önceleyenlerin akıbeti hepsi aynı olmuştur. Ahirete tutunmayan, ahirete yakinen arzu, heves ve istek duymayan kimseler bu yolu Cenab-ı Hakk'a doğru yürüyemezler. O yüzden Kur'an'ın girişinde Cenab-ı Hak iman edenleri tarif ederken وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar ahirete yakinen iman eden kimselerdir. Eğer Allah'a iman, ahirete iman ile birlikte olmaz ise hayatta bir karşılığı olmaz. Sözde Allah'a iman ettiğini söyleyen ama hayatta bütün tutkusuyla, arzusuyla dünyaya bağlı, ahiret beklentisi sudaki balık misali cılız tipler ortaya çıkar ki bunların hayatında Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarının tesiri, hükümlerinin tesiri ya hiç görülmez ya da tesiri çok cılız olarak karşılık bulur. Yoldan çıkanların hepsi ahirete beklentisi ve ümidi az olanlardır. وَاِنَّ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ عَنِ الصِّرَاطِ لَنَاكِبُونَ. Cenab-ı Hak ahirete iman etmeyenler yoldan böyle yan çizip ayrılan kimselerdir. Ahiret tutkusu ve arzusu kişiyi bu aceleci ivedi beklentilerine karşı kuvvetlendirir. Bu yakın plandaki arzularını zayıflatır. Uzun vadedeki amaç ve tutkusunu canlı ve diri tutar. O zaman bu kimse hayatında karar alacağı zaman dünyanın küçük küçük menfaatleri uğruna hakkı karalamaya, hakkı görmezden gelmeye, hakkın hatırını ikinci, üçüncü plana atmaya yanaşmaz. Çünkü kaybedeceğinin kazanacağı minik minik yanı yakın plandaki şeylere göre çok daha büyük olduğunu düşünür. Ama ahireti bu teraziden çıkarın, ahiretin beklentisi ve arzusu ve güzellikleri kişinin hülyasından, düşüncesinden, tasavvurundan düşürün. O zaman dünyadaki bu minicik büyüklükler devasa büyüklükler halinde onun o kısır artık sığlaşan dünyasında irileşirler. Onlar irileşince bu kez kazanacağı küçücük bir mal için, mülk için, kariyer için can atan, gerekirse hakkın hatırını, Cenab-ı Hakk'ın emirlerini, yasaklarını, hükümlerini geri plana atan insanlar türemeye başlar. Demek ki اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ, dünyayı ahirete müstahap, daha sevimli görmek insanın Düşünce dünyasının, kalbinin daralmasıyla, yani o sonsuz ahiret beklentisi kalkınca daracık olur. Hepsi buradan ibaret. O zaman dünyadaki varlıklar devasa büyüklükte görünmeye başlar. Çünkü artık alanı çok daralttın, resmi çok küçülttün, şimdi mini mini varlıklar büyükçe ne görünüyor? Ama müminin yüreğinde sonsuz ahiret beklentisi oraya girdiği andan itibaren nasıl ki uzaya çekilip dünyaya galaksiler gibi üzerinden resmin büyük halinden bakınca dünyayı fark edemez oluyorsunuz. Aynı şekilde sonsuz beklentiye giren kimsenin nazarında dünya tamamıyla bile görülemez, ihmal edilebilir, basit ve küçük bir varlığa dönüşür. Çünkü onun tutkusu, beklentisi öteye açılmıştır. Artık bu ivedi olanla değil, kalıcı ve gelecekte olana dair hayallerini sabahında, akşamında yaşamakta, etrafıyla paylaşmaktadır. Buna insan aklederek terakki edebilir. O insanda da yaratılış min acel, aceledendir. Ama yaratılışı yönetebilen, onu kontrol edebilen bir fıtrat, o da bizim yaratılışımızın bir parçası. Akleden yanımız. Dolayısıyla buna en güzel örneği rahmetli Aliya İzzet Begoviç bir yerde diyor ki, yani açlık dediğimiz çok temel insanı kendisine çeken, yemeğe yönlendiren bir şey. Bir an önce yiyeyim diye acıkınca adamın gözü kararır. Hayvanlar acıkınca hemen yemek isterler. Kendilerini kontrol edemezler. Bunu yüce yaratıcının emri dolayısıyla akledip öteleyen, geciktiren, acıktığı halde, deli gibi acıktığı halde yemeğe yanaşmayan, çok susadığı halde su içmeye elini uzatmayan bir iradeden söz ediyoruz. O yüzden oruç ibadeti, irade dediğimiz yanımızın safi görünür halidir. Bu kimse bu kadar susadığı halde tenhada da bulunsa, tuvalette de olsa, özel evinde yalnız da olsa, o içinden gelen ve bütün canlılarda çok temel bir içgüdü olarak insanı zorlayan ye iç diye buna karşı durabilmesi gösteriyor ki Allah Azze ve Celle akleden insanda kendisinde var olan dürtüleri zapt edecek bir irade var etmiştir. Hele ki bu iradeyi yaşamak üzere Cenab-ı Hak adına sabrediyorsa, ki başka yolu yok, Yani Allah namına olmazsa o sabrı delinir. Allah namına olursa وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Ancak Allah Azze ve Celle ile onun için kişi sabredebilir. Burada da onu bu sabırda kendi fıtratındaki bu zayıf noktaları kontrol edebilir kılan öteye dair duyduğu beklenti ve arzudur. Cenab-ı Hakk'ın rızasına kavuşmak ve Cenab-ı Hakk'ın rızası ile birlikte onun vaadine kavuşmak. Dolayısıyla o cennet beklentisi ve sonsuz gelecek arzusu düşünce dünyasında yerini bulunca dünyadaki o mini minnacık küçücük şeylerin etkisini tesirsizleştirir, önemini, ehemmiyetini ortadan kaldırır. Bakmışsın adam son derece rahat bir şekilde ibadetini, orucunu akşama kadar yapabiliyor. Dışarıdan bakan insanlar bunu nasıl başarıyorsun diye belki taaccüp edebilirler, şaşabilirler ama süreçte, o dediğimiz süreçte Cenab-ı Hakk'ın takviyesi kulun Allah'a tevekkülüyle yeni bir o sonsuz geleceğe tutunması, bir beklentiye içinde yer açması ki böyle bir beklenti fıtratımızda zaten var olan bir beklentidir. Kafirler de aynı beklentiyi bu dünyada karşılamak üzere sonsuz kalıcı bir akar temin etmeye, sonsuz bitmeyecek, hiç bozulmayacak bir sıhhate kavuşmak üzere ama onlar yersiz bir dünya kurarlar. Bir baloncuk gibi iğnenin ucunu görür görmez patlayıverir. Ama müminler bunu ya eyyuhen nasu inne va'dallahi hakkun, gerçek bir vade tutunarak yaşarlar. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dolayısıyla dünya hayatı sizi yanıltmasın dedi Cenab-ı Hak. Benim vaadim gerçekten hak. Dolayısıyla sonsuz bir geleceği gerçekten size vaat etmek ve yaşatmak üzereyim. Dolayısıyla dünya ile yanılmayın. İrademiz olmasaydı فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا demezdi Cenab-ı Hak. Dünya sizi yanıltmasın diye. Dolayısıyla yaratılışımızda var olan duygusal parazit yanlarımızı biliyoruz. Bunları bizde Allah'ın yarattığını da biliyoruz. Zaten Cenab-ı Hak bize bunları haber veriyor. Ama biliyoruz ki bunu yönetecek bir akletmeyi bizde yaratan da Cenab-ı Hak'tır. Doğruyla yanlışı ayırt etmeyi de bizde var eden Cenab-ı Hak'tır. Hevamız da uyumlu, duygularımız da uyumlu olsa da onun bizim için hayır olmadığını kestirebildiğimizde ondan uzak durabilecek irademiz olduğunu biliyoruz. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki وَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا Bazen duygularınız bir şeyden hoşlanmaz ama وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. O sizin için hayırdır. Nasıl bunu temyiz ediyoruz? Duygularımız bir şeyin hayır mı şer mi olduğunu bilmez. O şehvet uyandığında şehvet arzusuyla beğendiğine yönelmek ister. Ama akleden insan bunun hayır olanını, pak olanını, pis olanını, şer olanını ayırt edecek bir fıtrata, akleden bir zemine sahiptir. Dolayısıyla buna göre iradesini kullanır. وَعَسَىٰ أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَعَسَىٰ أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Duygularınız bazen bir şeye meyleder, şer çıkabilir veya bir şeyden hoşlanmaz ama o onun için hayır olabilir. Kutibe aleykumul qitalu ve huve kurhun lekum. Savaşmak size farz kılındı ama size hoş gelmez dedi Cenab-ı Hak. Halbuki o sizin için hayırlıdır. Dolayısıyla hayırlı olanı şer olandan ayırt etmek bizim akleden yanımızın bize sağladığı, Cenab-ı Hakk'ın lütfettiği muazzam bir temyiz imkanıdır. Duygularımızın böyle bir temyizi yoktur. Duygularımız gelişine heveslerini, beklentilerini sağlamak üzere akarlar. Sağa sola bir çocuk misali gördüğü her dükkana girmek ister, gördüğü her tatlıyı yemek ister, gördüğü her gözüne, ilgisine hoş gelen şeye kavuşmak ister. Ama Allah Azze ve Celle'nin yanı sıra bizde yarattığı akleden yanımız, hak ile batılı, hayır ile şerri, güzel ile çirkin olanı temyiz etmeye ve sonra doğruyu tercih edecek, ona yönelecek bir iradeyle muazzam bir kişilik ve karakter sahibi olma fırsatını açar. Bu Allah Azze ve Celle'nin meleklere inni a'lemu ma la ta'lemun dediği yanımızdır. Çünkü melekler bizim heva ile, duygular ile yapacağımız kötülükleri dile getirdiler. Tec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ, fesat çıkarır, ve yesfikud dimâ, kan döker. Bu arzuyla, bu hırsla, bu tutkuyla birbirlerine girerler. Allah Azze ve Celle onun akleden, ilim yapan, hakkı batıldan temyiz eden bir yanı olduğunu, inni a'lemu ma la ta'lemun, ben bilmediklerinizi de biliyorum. Yani onların bildiklerini reddetmedi ama bilmediklerini ayrıca Cenab-ı Hakk'ın bildiğini söyledi. Ve sonra Adem'i onların karşısına çıkarıp Adem'in ilim yapan, akleden bir varlığın doğruda doğrusunu, yanlışını, hayrını, şerrini tarif eden, onu analiz yapabilen, oradan ibret alıp sonuç çıkarabilen yanını onların önüne koyunca dediler ki Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Biz ancak bildiğimiz kadarıyla konuştuk ya Rabbi.
Bildiklerimiz ancak senin bize öğrettiklerindir. Demek ki bilmediklerimiz nice şeyler var. Biz ancak senin öğrettiklerin kadarını bilebiliyoruz. Dolayısıyla biz insanlar eğer bilgiye, akletmeye, buna yönelme, sırtımızı döner isek gerçekten meleklerin hakkımızda korktukları sonuca çok yakınız. Ve neredeyse tarih boyunca da bu sonuca benzer bir sonucu kendi aramızda yaşamışız. İşte Allah'ın elçisi insanlara Rahman'ı hatırlatmaya ve onları Rahman'a çağırmaya gelmişken kendi uydurdukları, sırf babalarından, atalarından miras aldıkları için, ama bizim atalarımızda var, bırakacak mıyız şimdi diye sırf onu sahiplenmek adına kendi geleceklerini karartıyorlar.